Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ara tatilin ilk günü, pazartesi ve bu ara tatilinizi nasıl değerlendirmeniz gerektiği hakkında konuşacağız. Neler yapabilirsiniz, özellikle matematik konusunda eksiklerinizi nasıl giderebilirsiniz, onun hakkında biraz konuşacağız. Şöyle diyelim, ara tatili ne kadar iyi değerlendirirseniz sınavlarınızda o kadar başarılı, matematikte o kadar yol kat edersiniz. Şu şekilde başlayalım. 5. sınıflarla başlayalım. 5. sınıflarımızın yükü biraz daha hafif diğer sınıflarımıza nazaran. 5. sınıflarımız matematik konusunda özellikle, genellikle matematik konusunda konuşacağım ben. Matematik konusunda şu şekilde hareket edebilirler. Konu, kesinlikle konularınıza çalışın arkadaşlar. Matematikte şimdiye kadar işlediğiniz tüm konuları, konu anlatımlarınızdan, gerek videolardan, gerek öğretmeninizin, okuldaki öğretmeninizin yazdırdığı notlardan çalışarak bol bol soru, bol bol soru çözerek matematikte ilerleme kaydedebileceğinizi düşünüyorum. Bunun yanında işte ara tatilinizde bol bol film izleyin. Kendinizi geliştirebileceğiniz tarzda filmler olsun. Bol bol kitap okuyun. Kitap okuyun. Bu şekilde 5. sınıflarımız ara tatillerini dolu dolu geçirebileceklerdir. Bu süreçte zaten evden çıkmak biraz güç oluyor açıkçası. Onun yerine evde kendinizi geliştirebileceğiniz şeylere yoğunlaşın. Geliştirebileceğiniz şeyler yapın. Filmler izleyin, kitaplar okuyun. Eksik olduğunuz konuları tamamlayın. Onun üzerine bol bol soru çözün. 6. sınıf için de yine aynı şekilde diyebileceğim şeyler, yine tekrar konu. Kesinlikle konularınıza çalışın. Bugüne kadar işlediğiniz tüm konuları, gerek matematik, gerek Türkçe, gerek fen, gerek sosyal, İngilizce, din kültürü vesaire. Bunlarla ilgili konularınızı mutlaka çalışın. Eksik olduğunuz özellikle onların üzerinde yoğunlaşın. Onlarla ilgili bol bol soru çözün. Soru kesinlikle çok önemli. Ne kadar çok soru çözerseniz, her ders için bu böyle. Sadece matematik için değil, ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok yol kat edersiniz. Ve özellikle vurgulamak istediğim nokta, yapamadığınız soruları lütfen arkadaşlar gerek hocalarınıza sorun, gerek o dersi size iyi bir şekilde anlatabilecek ebeveynlerinize sorabilirsiniz. Yani yapamadığınız soruları mutlaka yardım alın yapamadığınız sorularda.
Dediğim gibi tekrar 6. sınıflarda bol bol film izleyebilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Kesinlikle kitap okumak çok önemli arkadaşlar. Özellikle yeni nesil sorular artık karşımıza çıkmakta LGS'de falan. İleriki sınavlarda da böyle olacak. Allah nasip ederse siz liseye geçtiğinizde bu sefer üniversite sınavı için hazırlanacaksınız. O zaman da kesinlikle göreceksiniz ki kitap okumanın ne kadar faydalı olduğunu kesinlikle göreceksiniz. Özellikle anlama konusunda kitap okuma sizi çok ileriye götürüyor yani. 7. sınıftaki arkadaşlarım da yine aynı şekilde kesinlikle konulara çalışmalı. Konu, bol bol soru. Tabii 7. sınıftaki arkadaşlarım biraz daha LGS'nin bilincinde oluyorlar. LGS'ye bir sonraki sene gireceklerinin farkındalar. Onlar da yavaş yavaş matematikteki yeni nesil sorulara iyice bakmalılar. Onları çözmeye çalışmalılar. Aynı şekilde yapamadığınız soruları kesinlikle hocalarınıza çözdürün. Yeni nesil soruların önemi çok fazla. Sınavın neredeyse %80-90'ını yeni nesil sorular oluşturmaktadır. 1+1 gibi bir soruyu bile yeni nesil bir soru tarzına çevirip sizin önünüze sunabiliyorlar artık. Bundan dolayı kesinlikle yeni nesil sorular çözülmeli. Bunun yanında yine 7. sınıftaki arkadaşlarım bu film izleyebilirler. Kendinizi geliştirebilecek filmler. Bol bol kesinlikle kitap okunması gerektiğini vurgulamak istiyorum. 8. sınıf ve LGS hazırlık arkadaşlarımız da yine aynı şekilde kesinlikle konuyu çalışın arkadaşlar. Burada şey yapmak, konu çalışmadan sakın sakın soru çözümüne geçmeyin. Eksikleriniz olduğunda sakın soru çözümüne geçmeyin. Bol bol deneme çözün arkadaşlar. Ne bileyim, branş denemeleri olur genellikle. Matematik sadece branş denemeleri diyelim. Branş denemeleri olur, sadece matematikle ilgili olur, sadece Türkçe ile ilgili olur, fen, sosyalle ilgili, İngilizce ile ilgili olur. Branş denemeleri çözebilirsiniz bu ara tatilinizde. Ara tatilinizi 8. sınıf olarak söyleyeyim. 8. sınıftaki arkadaşlarım ara tatillerini ne kadar iyi geçirebilirlerse LGS'de kat ettikleri yol belki bir o kadar fazla olur. Biraz daha ileriye kendilerini taşırlar bu şekilde. Branş denemeleri çözün. Branş denemelerinde yapamadığınız soruları mutlaka, yani kesin bir dosya oluşturun. Ya da bir ajandaya kestiğiniz soruları yapıştırın. Onlar yine bir kitap haline geldikten sonra birkaç gün bekleyin. Tekrar dönün onlara. Baktınız tekrar çözemiyorsunuz o soruları. Soruları çözemeyince bu sefer hocalarınızdan yardım alın, ebeveynlerinizden yardım alın, ablalarınızdan, abilerinizden yardım alın. Bu şekilde mutlaka sorularınızı çözdürün. Sakın hani ben bunu yapamadım, bırakayım, geçeyim deyip unutmayın o soruyu. Dediğim gibi yani denemelerin yanında soru mutlaka çözün.
Bol bol soru. Gece uyumadan bir saat önce mesela 10'da mı uyuyorsunuz? 9'da kitap okumaya başlayın. Bir saat kitap okuyun. Arkadaşlar kitap okumak çok önemli. Özellikle de bu yeni nesil sorular için cidden hani anlamayı güçlendiriyor kitap okumak. Kitap okuyarak sınavlarda mesela hızlanabilirsiniz. Bu hızlanmanızı da etkiler mutlaka kitap okuma. Bu şekilde eksik konularınız varsa konularınıza kesinlikle çalışın. Konu çalış. Eksik konular özellikle varsa bunlara çalışın. Bu arada mesela hani biraz daha hızlanmak için branş denemelerinizi çözerken, sorularınızı çözerken mutlaka süre tutun arkadaşlar. Süre tutun. Bir tane bile soru çözdüğünüzde o süreyi tutun. Acaba siz kaç dakikada ya da kaç saniyede bir soruyu çözebiliyorsunuz? Bu sizin için çok önemli. Bunu hızlandırın. Yavaş yavaş hızlandırın. Kendinize bir kronometre alabilirsiniz. Satılıyordur mutlaka internette, orada burada. Satılıyordur kronometreler. Kronometreler yardımıyla siz sürelerinizi tutarsınız. Bir soruda kaç dakikada, kaç saniyede ya da bir testte 10 soru mu var? 10 soruyu kaç dakikada çözüyorsunuz? Bunu mutlaka not edin. Yavaş yavaş ileriki aşamalarda acaba hızlanıyor musunuz, geriliyor musunuz? Bunlara dikkat edin. Branş denemelerinizdeki netlerinizi özellikle ne kadar doğru yanlış yaptınız, ne kadar boşunuz vardı, bunları kesinlikle not edin arkadaşlar. İleriki süreçlerde sonradan bakın acaba ilerleme mi kaydediyorsunuz, gerileme mi kaydediyorsunuz, yerinizde mi sayıyorsunuz? Ona göre kendinize bir yol çizin. Yeni bir program hazırlayın. Gerek okuldaki rehber öğretmenlerinizle, okuldaki matematik öğretmenlerinizle, ders öğretmenlerinizle bu konu hakkında hocam deyin mesela, atıyorum yükseliş varsa zaten bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Onun üzerine biraz şey daha katarak ilerlersiniz. Eğer düşüş varsa hocam dersiniz, ben şu şekilde doğru yapıyordum, şu şekilde yanlış yapıyordum. Artık düşüşe geçtim. Acaba bunun sebebi ne şeklinde hocalarınızla konuşabilirsiniz. Onlardan fikir alabilirsiniz. Ya da sabit ilerliyorsanız yine aynı şekilde hocalarınızdan yardım alabilirsiniz. Bu ara tatili ne kadar iyi değerlendirirseniz arkadaşlar o kadar ilerleme kaydedersiniz. Bu tüm sınıflarımız için geçerli. 5, 6, 7, 8. sınıflarımız için geçerli. Ve arkadaşlar özellikle matematiğe karşı birçok arkadaşımızın ön yargısı mevcut. Matematiğe ön yargıyla yaklaşmayın arkadaşlar. Ön yargıyla yaklaştığınız sürece yapamazsınız. Hani işe şu şekilde başlayın. O yapıyorsa bu yapıyorsa ben de yaparım.
Benim onlardan ne eksiğim var şeklinde çalışmaya başlayın. Kendi kendinizi motive etmeye çalışın arkadaşlar. Bu şekilde emin olun birçok şeyi başaracaksınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım ara tatilinizi iyi bir şekilde değerlendirirsiniz, iyi bir şekilde geçirirsiniz. Ailenizle bol bol vakit geçirin. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.